Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Marmara Denizi İstanbul'un Silivri ilçesi olan altı nokta iki büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Sarsıntı Kocaeli'den de hissedildi. Depremi hisseden vatandaşlar sokağa çıktı. Güvenli alanlarda bekleyip yakınlarını aradı. Bazı çocukların korkuyla yalın ayak dışarıya çıktıkları görüldü. Bir genç ise altıncı kattaydım, yemek yiyordum, hemen dışarıya çıktım dedi.
Yemek yiyorduk. Bir baktım sallanıyordu şeyle. Hemen dışarı çıktık yani. Bir bir dakikaya falan yani vardı onlardan.
Daha önce deprem hissetmiş miydiniz? Yaşamış mıydınız depremi?
Yok, his, yok. Önce bir Urfa'ya dalmıştım. Buralarda çok hafif bir şey sanayide yaşadım yine. Buralarda ilk defa burayı yaşıyorum yani.
Şiddetli miydi?
Az bir şey yani çünkü altı katıydı, biraz hissettim orayı, orada vardı.